Rububiyetin saltanatı nasıl ki ubudiyeti ve itaatı ister. Rububiyetin kutsiyeti, paklığı dahi ister ki abd kendi kusurunu görüp istiğfar ile ve Rabbini bütün nekaisten pak ve müberra ve ehli dalaletin efkâr-ı batılasından münezzeh ve mualla ve kainatın bütün kusuratından mukaddes ve muarra olduğunu tesbih ile Subhanallah ile ilan etsin.
Bilhassa secdede Subhane Rabbiyel A'la derken bu manaları murad etmek lazım. Eğer bu manalara takılırsa zihninden secdesi yarım saat sürebilir, kırk dakika sürebilir, bir saat sürer. Hesaba girmez yani. Cenab-ı Hakk'ın efkârı ehli şirkin, ehli küfrün efkârı batılasından pak ve münezzeh. Kendi kusuratından, kendi kusuratını idrak edip istiğfar ederek, yani Sübhane Rabbiyel Ala derken bunları murad ederek, Sübhane Rabbiyel Ala'ya devam ederken kalben, zihnen bunları murad ederek bu frekansa girmek. O zaman bir secden belki bir saat sürer yani. Ayrılamazsın secdeden, başını kaldıramazsın secdeden. Oranın zevkinden kopamazsın. Cenab-ı Hakk'ı tesbih, tazim ve şükür. Kavlen ve fiilen. Namazda kavlen ve fiilen. Cenab-ı Hakk'ı tesbih, tazim ve şükür. Subhanallah, Allahu Ekber, Elhamdülillah. Bunları kavlen dediği gibi bedenen de bunları söylüyor. Namazın manası bu. Bedenin Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber demesidir yani. Namazın manası Cenab-ı Hakk'ı tesbih, tazim ve şükürdür. Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber. Bunların mücmel kelimeleri, mücmel manaları bunlar. İnsan kavlen, diliyle, zihniyle, kalbiyle, niyetiyle bunları söylediği gibi bedeni de fiilen bunları yazıyor. Fiilen bunları söylüyor.
Onun için namaz bu kadar mühimdir yani. Ve namazın harekatında Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber kesretle bulunuyor. İşte bir mümin Subhane Rabbiyel Azim, Rabb-ı Azim'i tenzih ederim. Nekaisten tenzih ederim Rabbimi. Kusurumu itiraf ederim. Kafirlerin efkar-ı batılasından tenzih ederim Allah'ım. Bu manalarla Subhane Rabbiyel Azim ve Subhane Rabbiyel Ala söylenmesi lazım gelir. Bu frekansa girdi mi zaten o zaman onun namazı epeyce sürer yani. Namazı epeyce sürer. Kopamaz. Secdeden başını kaldıramaz. Evet.
Hem de rububiyetin kemali kudreti dahi ister ki, abd kendi zaafını ve mahlukatın aczini görmekle kudret-i samedaniyenin azameti asarına karşı istihsan ve hayret içinde Allahu Ekber deyip huzu ile rükûa gidip ona iltica ve tevekkül etsin.
Evet. Demek ki Subhane Rabbiyel Azim derken Cenab-ı Hakk'ın azametini, kudretini, tasarrufatını, alemdeki icraatının azametini, bir sineği doyuran Allah, bütün canlıları doyuran Allah, bir devleti doyuran Allah, bütün dünyayı doyuran Allah, bütün alemi doyuran Allah, Rezzak ismi. Bütün mahlukata idrak veren Allah, bir sineğe idrak veren Allah, bütün mahlukata idrak veren Allah. İlahir. Bütün bunları idrak ederek namaz kılabilmek. Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim.
Hem rububiyetin nihayetsiz hazine-i rahmeti de ister ki, abd kendi ihtiyacını ve bütün mahlukatın fakr ve ihtiyacatını sual ve dua lisanıyla izhar ve Rabbinin ihsan ve inamatını şükür ve sena ile ve elhamdülillah ile ilan etsin.
Demek namazın ef'al ve akvali bu manaları tazammun ediyor.
Demek ki namazdaki hareketler ve sözler, akval ve ahval hareketler bu manaları içine alıyor. Lisanen Subhane Rabbiyel Azim derken bedenen de önünde eğilmiş oluyorsun. Öyle bir azametin önünde eğilir. Rüküye eğiliyorsun. Secdeye gittiğin zaman bütün bütün siliniyorsun. Allah'ım seni bütün nekaisten, bütün kusurlardan pak ve münezzehsin. Kafirlerin efkârı batılasından pak ve münezzehsin. Ben kusurluyum, perişanım. İlahir bu manada Subhane Rabbiyel Ala dediği zaman da secdede bitmek. Şarani diyor ki secdede eriyip aslına rücu etmek ihtimali vardır diyor. İnsanın secdede eriyip aslına rücu etmek ihtimali vardır. Namaz kılanlar öyle kılıyorlar. Onun için iki secde emredilmiş. Hikmeti bu. Erimek üzereyken başını kaldırıyor, dünyayı görünce kesafet peyda ediyor. Vücut kuvvet kazanıyor, madde kazanıyor. <laughs> Ondan sonra ikinci secdeye gidiyor. Bu kuvvet kazanmak içindir iki secdenin hikmeti. Hani İmam Rabbani Hazretleri Mükerrem oğluna emrediyor, biraz hata işle diyor. Yanlışlar yap diyor. Sünnet seniyeye aykırı bazı işler yap diyor ki vücudun kesafet peyda etsin, nura inkılap edeceksin diyor. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin levlake levlak lema halaktul eflak sırrının mazharı Efendimiz Sultanımız. Ayet kendilerine geldikten sonra vücudu tamamen nura inkılap etmek ihtimali oluyordu. Maddeden çıkmak ihtimali oluyordu. Onun için emretmişti. Sahabe onu toprağın üzerine yatırıyorlardı Efendimiz'i. Toprağın üzerine uzatıyorlardı ki topraktan kesafet alsın. Beden ayrışmasın, nura inkılap etmesin.
Namazda bu sırlar var. Namazda bu sırlar var. Hı.
Demek namazın ef'al ve akvali bu manaları tazammun ediyor ve bunlar için tarafı ilahiden vaz edilmişler. Üçüncü nükte.
Ne diyor? Senin ve benim velev bilmese o nurdan bir hissesi var. Namazın hurma çekirdeğinden meyvedar bir hurma ağacına kadar dereceleri var. Senin ve benim gibi bir amin idrak etmese, velev idrak etmese de o nurdan bir hissesi var. Şimdi her şeyin bir kışrı vardır, bir lübbü özü vardır. Mesela biz şimdi zikir yapıyoruz. Burada lüb var, öz var, bir de kışır var. Lüb nedir? Ağzımızdan çıkan zikirdir. Allah, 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 Allah. Bu lübdür, özdür. Bir de kışır var. Kışır nedir? Bu kelimeyi çok tekrar etmek için bedene ritim lazım geliyor. Ritim lazım geliyor. O ritim de bunun kışırıdır. O elvane, kaside ve ritim onun kışırıdır. Özü nedir? Yani e, bir kimse hareketine zikir nazarıyla bakmamalı. Harekette zikir yok. Sözde zikir var. Allah, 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 Allah dediğin o şey zikirdir yani. Zikir olan odur. Bedenin hareketi değil. Bedenin hareketi ne zaman zikir olur? Namazda. Namazın kışırı yoktur. Namazın bütün hareketleri özdür, lübdür. Onun için ister taklidi olsun, ister tahkiki olsun, ister Şarani'nin namazı olsun, ister Bediüzzaman'ın, isterse sahabenin namazı olsun. Hepsi bir kökün üzerinde mertebeleri olan bir ağaçtır. Birisi o toprağın hemen çıktığı yerden ondan istifade ediyor veya kökte istifade ediyor. Diğeri de semaya çıkmış dallarından, meyvelerinden istifade ediyor. Ama hepsi o ağaçtandır. Onun için manasını bilmeden namaz kılmanın manasını emretmedi Allah. Resulullah Efendimiz manasını emretmedi. Allah'a şükür namazın manasını emretmedi. Okuduğunuz şeylerin manasını emretmedi. Benden gördüğünüz gibi namaz kılın buyurdu.
Benden gördüğünüz gibi namaz kılın. Onun için biz onun hareket ve efalinde aynen gördüğümüz şekilde namaz kılarız. Ve sahih olan namaz budur. Namazın manasını bilmek emredilmedi. Eğer bir insan namazın okuduğu ayetlerin manasını e, kasten, iradi olarak anlamaya çalışarak okumak, namaz kılmak istese o ilim olur. Namaz bozulur orada. Çünkü namaz ilim yeri değil. Ama biliyor, tefekkür ederek namazı kılıyor. O çok üstün tabii. O ayrı bir şey. Ama talim maksadıyla, taallüm maksadıyla e, uğraşırsa o namaz bozulur. Cenâb-ı Hak namazın e, her hareketini ibadet yapmıştır. Diğer şeylerin hepsinin kışrı var, bir de lübü vardır. Ama namazın öyle değildir. Farzların hepsi öyledir. Farzlarda kışır yoktur, lüptür. Oruç. Efendim işte bazı nadanlar söyler. Yani namaz kılmadıktan sonra orucun ne şeyi var? Bilmem neyi nereye bağlasan o da akşama kadar aç durur. Ee, olur mu yani? Şimdi e, senin söylediğinle sana mukabele etse ayıp olacak. Yani bir insan iradi olarak, kasti, iradi, şuuri olarak Allah'ın rızasını kastederek akşama kadar aç duruyor. Bu namaz kılmadığı için böyle Allah farzları bir yapsaydı derdi ki namazdır. Namaz olmayanın ne orucu olur, ne haccı olur, zekat, ne zekat olur, ne bilmem ne olur. Öyle demiyor. İslam'ın şartı beştir. Öyle mi? Savm, salat, hac, zekat, kelime-i şehadet. Demek ki savmla salat ayrı ayrı şeyler. Her birinin hesabı ayrı, kitabı ayrı, yapması ayrı. Farzlarda şey yok yani. Mesela hacda hep lüptür. Kışır yoktur. Arafat'a gidiyorsun, orada yatıyorsun, uyuyorsun. Hepsi ibadet, keyif. <laughs> Toz, toprak. Hele bilhassa akşam, nam akşam namazına yakın, hani akşam namazı bitecek ya, akşam namazına yakın bu e, Afrika kabileleri biraz uzaklara konuyorlar. Ne hikmetse. Onun hepsi de maşallah iri iri adamlar. Bakıyorsun Cebel-i Rahme'ye bir yetişmek için, Cebel-i Rahme'de bir dua etmek için emin ol ki dozer gibi. Yani onu gördün mü kaçacaksın, eşe meşe düşünme.
Hur, o çadırlar, madırlar dümdüz. Böyle geçiyorlar, gidiyorlar ara şeye, Cebel-i Rahme'ye. Orada dua ediyorlar. Toz, toprak birbirine karışıyor, duman. Yani lokomotif gelir gibi. Ne güzel manzaralar, ne hoş şeyler oralar. Hepsi ibadet. Kaçman da ibadet, oturman da ibadet. Onların trit, ezip geçmesi de ibadet. Arafat. Yani şeyde, farzlarda kışır yok. Farzların hepsi lüptür. Ama bunun dışındaki ibadetlerde hem kışır tarafı vardır hem lüp tarafı vardır. İşte zikirde dediğim gibi hareketlerimiz, bedeni hareketlerimiz zikirden değildir. Onlar zikri çok söylettirmek için ritimdir. Rit, bedenin ritmidir o. Esas zikir ağızdan çıkan şeydir. Hı.
Üçüncü nükte, nasıl ki insan şu alemi kebirin bir misali musaggarıdır ve Fatiha-i Şerife şu Kur'an-ı Azimüşşan'ın bir timsali münevveridir. Namaz dahi bütün ibadatın envaını şamil bir fihriste-i nuraniyedir ve bütün esnaf-ı mahlukatın elvan-ı ibadetlerine işaret eden bir haritayı kutsiyedir.
Evet. Namazda nereye dönüyoruz? Beytullah'a dönüyoruz. Hac manası. Hac, Beytullah'ı tavaf etmektir ve Arafat'ta vakfe yapmaktır. Birisi geniş zamanlı farzdır. Birisi vakitli farzdır. Ama Beytullah'a tavaftır bir tanesi. Namazda dönüyor muyuz oraya? Demek ki hac manası var. Orucu bozan, kusmak vesaire gibi şeyler namazı da bozuyor. Namazda oruç da var. Bedenin zekatıdır. yirmi dört saatteki bedenin sıhhatinin zekatı namazdır. Kelime-i şehadet zaten var içerisinde. Demek ki savm, namaz kendisi zaten. Savm namazda var. Salat kendisidir. Hac, Beytullah'a dönüyoruz. Ondan sonra zekat, bedenin zekatıdır. Kelime-i şehadet. Buyurun. Eş.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Aynı zamanda mahlukatın elvan-ı ibadetlerine, elvan-ı ibadetlerine bir fihristedir.
İşte dağların ibadetine bir fihristedir. Ona benzer oturuyorsun dağ. Ee, ondan sonra işte hayvanların rükû tarzı, otların şu şekli, kıyam vaziyeti. Yani insanların kıyamı, rükû, sücudu alemdeki ibadetlerin şeklini tazammun ediyor. Onun için en sonunda da Ettehiyyatü lillah okuyorsun. Bütün mahlukat adına, bütün mahlukat namına bu ibadetlerini bir avukat olarak Allah'ın huzuruna takdim ediyorsun. Halife-i ruh-i zemin. Halife, her bir insan halifedir. Tüm mahlukatın halifesidir. Hmm.
Dördüncü nükte. Nasıl ki haftalık bir saatin nasıl ki haftalık bir saatin saniye ve dakika ve saat ve günlerini sayan milleri birbirine bakarlar, birbirinin misalidirler ve birbirinin hükmünü alırlar. Öyle de Cenab-ı Hakk'ın bir saat-ı kübrası olan şu alemi dünyanın saniyesi hükmünde olan gece ve gündüz deveranı ve dakikaları sayan seneler ve saatleri sayan tabakat-ı ömrü insan ve günleri sayan edvar-ı ömrü alem birbirine bakarlar. Birbirinin misalidirler ve birbirinin hükmündedirler ve birbirini hatırlatırlar. Mesela fecir zamanı tuluğa kadar evveli bahar zamanına hem insanın rahm-ı madere düştüğü avanına hem semavat ve arzın altı gün hilkatinden birinci gününe benzer ve hatırlatır ve onlardaki şuunat-ı ilahiyeyi ihtar eder. Zuhur zamanı ise yaz mevsiminin ortasına hem gençlik kemaline hem ömrü dünyadaki hilkat-i insan devrine benzer ve işaret eder. Ve onlardaki tecelliyat-ı rahmeti ve füyuzat-ı nimeti hatırlatır.
Asır zamanı ise güz mevsimine, hem ihtiyarlık vaktine, hem ahir zaman peygamberinin aleyhissalatu vesselam asr-ı saadetine benzer ve onlardaki şuunat-ı ilahiyeyi ve inamat-ı rahmaniyeyi ihtar eder. Mağrip zamanı ise güz mevsimin ahirinde pek çok mahlukatın grubunu, hem insanın vefatını hem dünyanın kıyamet iptidasındaki harabiyetini ihtar ile tecelliyat-ı celaliyeyi ifham ve beşeri gaflet uykusundan uyandırır, ikaz eder. İşa vakti ise alemi zulümat, nehar aleminin bütün asarını siyah kefeni ile setretmesini, hem kışın beyaz kefeni ile ölmüş yerin yüzünü örtmesini, hem vefat etmiş insanın bakiye-i asarı dahi vefat edip nisyan perdesi altına girmesini, hem bu dar-ı imtihan olan dünyanın bütün bütün kapanmasını ihtar ile Kahhar-ı Zülcelal'in celalli tasarrufatını ilan eder. Gece vakti ise hem kışı, hem kabri, hem alemi berzahı ifham ile ruhu beşer rahmet-i Rahman'a ne derece muhtaç olduğunu insana hatırlatır. Ve gecede teheccüd ise kabir gecesinde ve berzah karanlığında ne kadar lüzumlu bir ışık olduğunu bildirir. İkaz eder ve bütün bu inkılabat içinde Cenab-ı Mün'im-i Hakiki'nin nihayetsiz nimetlerini ihtar ile ne derece hamd ve senaya müstehak olduğunu ilan eder. İkinci sabah ise sabahı haşri ihtar eder. Evet, şu gecenin sabahı ve şu kışın baharı ne kadar makul ve lazım ve kat'i ise haşrin sabahı da berzahın baharı da o katiyettedir.